Herkese merhaba, ben Esra.
Ben Asel.
Videomuza
Hoş geldiniz.
bugün size fenomenlerin nasıl şal bağladığını göstereceğiz. Hangi fenomenler? Onları söyleyeyim. Rimelaskina, Sena Sever, Şüheda Türkoğlu, Aybüke, bir de Aslı Afşaroğlu. Toplam kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani ben 6 farklı şal bağlama yapacağım. O zaman hazırsak başlayalım. İlk önce Rimelaskina ile başlayacağız. Başlayalım mı? Ne oldu? Canı niye sıkkın?
Oyuna bakamadım.
Asel aynayı göremiyormuş aşkım.
Ne yapalım?
Asel, senin aynayı görmene gerek yok. Ben yapacağım ya şalı.
Ama ben bak bak.
Sen arada sırada şöyle eğilir bakarsın. Görüyorsun. Gördün mü? Tamam, hadi başlayalım o zaman. Rimelaşkına'nın önce topuz stilini göstereyim size. Saçını şöyle ortadan bağlıyor. <laughs> Asel. Böyle video çekemem yalnız ben.
Aha, ben dedim.
Aynaya bakmak için çabalıyor şu an. Saçlarını şöyle orta kısımdan aşağıdan bağlıyor. Hafif böyle aşağıdan. Üzerine şöyle topuz tokası var ya, böyle ip ip. O topuz tokalarını takıyor. Ve üzerine de şöyle tülbent sarıyor. Yani böyle değil aslında, daha büyük tülbent de ben yine de çok büyük topuz sevmediğim için. En çok yaptığı modeli göstereceğim bu arada. Çünkü bir de sayfasını incelediğimde böyle farklı farklı şal bağlama stilleri var ama en çok hangisini yapıyor onu göstereceğim. Bu arada onun şal stilini şey yaparken birazcık dedikodu falan da yapalım. Ne dersiniz? Dedikodu. Şimdi Rimelaskina hakkındaki düşüncelerimi söyleyeyim size. Gerçek ismi Hilal galiba. Ben ilk böyle 2016 senesinde böyle YouTube'a başlamak istediğim zamanlarda YouTube'da gezindiğimde böyle kapalı olarak, yani başörtüsü kullanarak video çeken böyle çok sayıda kişi yoktu. İlk Rimelaskina ile karşılaştım ve onun videolarını falan seyrettim. Çok hoşuma gitmişti. Çok da tatlı bir kız. Ama böyle ilk videolarını falan galiba burnu falan estetik. Çünkü ilk videolarında bir Görkem diye bir YouTuber vardı eskiden. Şimdi YouTube'a video çekmiyor da. Onun makyaj videosunda hani böyle Rimelaşkına'yı da makyaj yapmış. O zaman burnu falan böyle yapılı değilken biraz değişikmiş. Gerçekten burun insanı çok değiştiriyormuş, onu fark ettim. Şimdi kız çok tatlı, çok güzel bir kız. Ama şu ara herhalde biraz zayıflığından mı şikayetçi yoksa ne, onu fazla bilmiyorum ama bayağı zayıf. Çok böyle 38 kiloya kadar düştüm falan diyordu en son. Bayağı zayıf. Şimdi şal videosuna geçelim. Bir ara canı falan sıkkındı. Hiç video falan videodan ziyade story bile atmıyordu. 1-2 ay boyunca story bile atmadı. Ama niye atmadı? Ne oldu o sıra? Böyle anlatacağım falan dedi bir gönderisinde. Sonra da anlatmak istemedi. Bana kalsın dedi. Anlatmak istemiyorum falan dedi. Ama bilemiyorum. Ama Rimelaşkına'yı genel olarak seviyorum. Yani tarzını da çok beğeniyorum. Şimdi şöyle yuvarlak yapıyor. <laughs> Asel.
Şöyle önünü yuvarlak yapıyor. Tabii o bone kullanmıyor. Önceleri bir ara bone kullanmaya başlamış. Hatta onunla alakalı da video çekti. Artık ben bone kullanacağım. İşte bir mail aldım. Çok etkiledi beni. Bone kullanacağım falan filan dedi. Öyle bir video çekti. Bir ara bone kullandı ama şu an kullanmıyor. Değişik, anlamadım yani. Şurayı şöyle yuvarlak yapıyor. Sivri yapmayı sevmiyor. Çünkü o benim suratıma öyle yakışıyor dedi. Şöyle şöyle biraz saçı falan bayağı gözüküyor şu an benim. Çok açmayayım yine de. Şimdi şuradan şöyle tutuyor. Şöyle, şöyle, şöyle kıvırıyor şurayı. Şurayı şöyle kıvırıyor. Ondan sonra bağlıyor. Heh. Bağlıyor. Arkayı da şöyle bağlıyor. Göstereyim hemen. Şöyle tutuyor. Şunu getirip şöyle kurdele yapıyor. Heh. Buradan şunu şöyle şey yapıyor. Bunu da arkaya atıyor şöyle. Böyle yapıyor. Tabii şurayı şöyle açıyor. Bir de onların kaşları yapılı olduğu için şurada bitiyor onların kaş çizgisi. Yani şuraya kadar tabii benim kaşım uzanıyor. <laughs> Ama onların kaşı şurada bittiği için şurada bir açıklık oluyor. Heh. Genelde şurayı şöyle bükük bağlıyor. Biraz benim bu şal kalın olduğu için robot gibi oldu ama. Yani topuzu falan da bence böyle. Hani çok fazla yüksekten yapmıyor zaten. Bu şekilde. Şöyle. Pamuklu şallarda model daha iyi duruyor ama ben şu an bağlayamadım herhalde. Şimdi de sıra Sena Sever'de. Sena Sever genelde penye şal kullanıyor gördüğüm kadarıyla. O yüzden penye şalla nasıl bir model yapıyor onu göstereceğim. Şöyle şöyle kısa tutuyor. Bir dakika Asel, gözüme elimi sokacağım. Şöyle şöyle kısa tutuyor. Şöyle yine şöyle arkaya alıyor. Şöyle bağlıyor. Hani biraz hatta o sivri bile yapıyor diyebilirim. Böyle takıyorum. Sena Sever bana böyle çok soğuk, donuk biriymiş gibi geliyor. Bir de Instagram'daki fotoğraflarıyla hani bir ara o YouTube'a video falan çekiyordu. YouTube'daki hali inanılmaz farklı. Ben hatta böyle Sena Sever ilk video çektiğinde benim YouTube'da keşfetime falan düşmüştü. Yani <laughs> şu an adapte olamıyorum.
<laughs> Asel.
Her neyse, YouTube'da gördüm ya bu Sena Sever mi dedim. O kadar mı farklı? Çok değişik. Ya da poz vermeyi çok iyi biliyor. Yani çok güzel pozlar veriyor. Çok güzel fotoğraflar çekiliyor. Böyle boyu falan dalyan gibi çıkıyor ki zaten boyu uzun büyük ihtimal. Videoda da zaten belli boyun uzun olduğu.
Öyle işte. Sena Sever hakkında da böyle çok fazla takip etmiyorum onu. Hani keşfetime düştüğünde böyle arada sırada girip bakıyorum ne yapmış, ne etmiş, ne giymiş diye de. Öyle çok fazla onu takip etmiyorum. Genelde ben en son zaten onun şalını çekeceğim. Aslı Afşaroğlu var. En çok onu seviyorum. En çok onu takip ediyorum. Ama onun haricinde fazla takip etmiyorum. Ama dediğim gibi YouTube'daki videosuna bakın. Bir de fotoğraflara bakın. Gerçekten bayağı fark var. Bunu alıyor. Şuradan şöyle doluyor. Getiriyor. Şunu şöyle içine alalım. Şunu da şöyle atıyor. Şunu şöyle içine alıyorum. Şunu da şöyle atıyor. O da böyle yapıyor. En çok onu kullanıyor. Zaten bütün fenomenler galiba penye şalı bu şekilde kullanıyorlar. Ben penye şalı çok seviyorum aslında ama bilmiyorum, takmıyorum ya. Çok kafam böyle şey gösteriyor gibi. Böyle küçücük. Değil mi?
Evet.
<laughs> En çok bu model yapıyor. Çok basit zaten. Bir tarafı kısa takıyorsun, doluyorsun. Diğerlerini şöyle içine alıyorsun, atıyorsun. Genelde böyle kullanıyor gördüğüm kadarıyla. Hep böyle fotoğrafları falan hep bu şekilde. Şimdi sıra Şüheda Türkoğlu'nda. Şüheda Türkoğlu da nasıl yapıyor hemen göstereyim. Yine topuzunu saçımızı ortadan bağlıyoruz. Üzerine topuz tokası. Şöyle bir de tülbent geçtim ben. Topuzu genel olarak böyle yani biraz düşük ama güzel görünen bir topuz bu. Ondan sonra şöyle hafif ucunu sivri yapıyor. Şöyle şöyle büküyor. Hemen iğneyi takayım. Heh, şöyle yapıyor. Bu arada Şüheda Türkoğlu nasıl biri sence derseniz bence biraz soğuk. Soğuk biri yani. Böyle değişik gibi geliyor o kız bana her zaman. Böyle tatlı, böyle gülüşü olsun, ilk görüntüsü böyle sempatik, çok şirinmiş gibi geliyor ama böyle videolarından biliyorum. Konuştuğunda falan acayip itici biri gibi geliyor bana. Böyle çok soğuk, çok itici gibi geliyor. Ama arkadaş ortamında tabii nasıldır, iyidir. Ama kendisi de söylüyor zaten ya. Böyle çok ben zaten çok soğuğumdur. İlk tanıştığım kişilere karşı hep böyle bir adım uzakta dururum falan diye kendisi söylüyor. Ama böyle arkadaş ortamında da böyle bıcır bıcır, böyle komiklikler yapan, şakalar yapan gibi durmuyor. Yani videolarına göre söylüyorum tabii. Belki gerçekte öyledir, bilemem. Videolarında görüntüsü öyle. Böyle bana çok itici biriymiş gibi geliyor. Şimdi gelelim <laughs> şalını nasıl yaptığına. Heh. O da böyle bir şurasını hafif sivri yapıyor. Bir de o şalını böyle aşırı derecede sıkı yapıyor.
Çok böyle şurası bana belki sıkı, ona sıkı gelmiyordur ama şöyle aşırı derecede sıkı yapıyor. Burası böyle şöyle gibi oluyor sanki, böyle konuşurken falan. En son eşimle nasıl tanıştım diye bir video çekmiş. Oradan gördüm. Şöyle dönüyor sanki. Şöyle konuşuyor. Böyle böyle robot gibi hareket ediyor. Aşırı, ama böyle sıkarsan gerçekten de robot gibi hareket ediyorsun. Çok sıkıyor gerçekten de. O da böyle yapıyor şalını genel olarak. Aa, <laughs> çok sıkı. Bu şalları Melaşka'nın modelini daha rahat gösterebilirmişim. Keşke bu şalı gösterseydim. Rimelaskina hemen gösteriyorum. Böyle şöyle bağlıyor. Burası böyle duruyor. Bazen zaten Şüheda Türkoğlu da böyle yapıyor. Ama genel olarak yaptığı model direkt bağlıyor, arkaya salıyor. Böyle de yaptığını görüyorum. Öyle Şüheda Türkoğlu da evlendi. Yeni evlendi sanırım. Kaç yaşında acaba bilmiyorum. Herhalde o da küçük. Aybüke çok erken evlenmiş. 19 yaşında mı evlenmiş? Neden erken evlenirler onu da anlam veremiyorum ama. Evet, şimdi de sıra Aybüke Nur Demirci'de. Aybüke de nasıl yapıyor? Saçını çok aşağıdan bağlıyor ve sadece bağlıyor. Ay ve sadece bağlıyor. <laughs> Aybüke de saçını şöyle aşağıdan bağlıyor. Bone takıyor direkt. Hiç böyle bir şey yapmıyor. Kafasına böyle topuz tokası falan da takmıyor. Ve genelde ipek şal kullanıyor. Yani ben onu hep öyle tanıdım. Bilmiyorum, şu an yeni modellerine bakmadım ama genel olarak hep böyle yapıyordu şalını. Şöyle şöyle sivri yapıyor. Hı. Şöyle topuz yapmıyor. O topuz yapmaması çok hoşuma gidiyor aslında. Ona da yakışıyor yani. Gerçi bana da oldu aşkım, baksana. Kötü durmuyor değil mi?
Aynen öyle, gayet güzel.
Aybüke, Aybike diyesim geliyor. Aybüke mi Aybike mi?
Aybüke.
Büke.
Hı hı.
Şimdi Aybüke çok sivri yaptım ya. Çok erken evlenenler arasında ya. Kız 19 yaşında mı ne evlenmiş? Ya bence evlilik yaşı, ya bilmiyorum, yaşa da bakmıyor bu işler. Hani eğer kendini evliliğe hazır hissediyorsan, o olgunluktaysan evlenebilirsin. Tam ona sıkıntım yok ama bu fenomenlerde bir şey var. Hemen böyle birini bulunca hemen evleniyorlar gibi <laughs> böyle. Bilmiyorum ya, bana öyle geliyor. Ya Aybüke de daha çok küçükmüş. Ben onu hani böyle benle yaşıt falan sanıyordum. Ben 29 yaşındayım. 29 yaşıma 25'inde, Ocak 25'te 29 yaşıma gireceğim.
Ama sen de göstermiyorsun 29 yaşında.
Böyle benle de değil de böyle 25-26 yaşında falan düşünüyordum ama daha kız 20 yaşındaymış. Ve 19 yaşında evlenmiş.
Bilmiyorum ya. Ben bile erken evlendiğimi düşünüyorum. Ben evlendiğimde 24 yaşına girecektim. Düşün.
Bence normal bir yaş.
Yani 24 normal ama şu an evlilik tecrübeme göre 2 sene önce evlenmiş olsaydım daha böyle kafa olarak, yapı olarak oturmuş olurdum.
24-25 hazır olacaktın değil mi?
Evet, hazır olmuş olurdum. Çünkü ya o sorumluluk bence 2 yıl önce geldi bana. Öyle söyleyeyim yani o sorumluluk, o düzeni kurmak, yani davranış şekilleri, her şey içinde bilmiyorum. Bence çok 20, 21, 22, 19 o yaşlar çok erken yaşlar. Hakkınız hayırlısı ama böyle tatlı bir çift gibi görünüyorsunuz. Yani hoşuma da gitmiyor değil. Ama küçüksünüz. Değil mi? O da nasıl yapıyor? Şurayı sivri yaptı. Hah, şöyle. Ya şimdi erken evlenince şöyle bir şey oluyor aşkım. Şimdi daha 18-19 yaşındaki gençler takip ediyor ya bu insanları.
Evet.
Bu fenomenleri.
Onlar örnek alıyorlar diyorsun.
Ve örnek alıyorlar. Hani onların böyle tatlı hayatlarını görüyorlar. Aslında tabii herkesin sorunları var, herkesin problemleri var, herkesin yaşadığı şeyler var ama tabii ki de videoda her şeyin en güzeli, en iyisi yansıtılmaya çalışıyor.
Ama videoda acı gerçeklerden bahsedilmediği için, hep mutlu olduklarını gösterdikleri için.
Fotoğraflarda olsun, Instagram'da olsun, yani sosyal medyada her şeyin en güzeli yansıtılmaya çalışıyor ama bana yanlış geliyor ya. Böyle 18-19 yaşında evlenip hani bunu da göstermek, bilmiyorum, sanki böyle kötü örnek gibi geliyor. Çünkü şimdi onları görüyor genç kızlar 18-19 yaşında daha ergensin yani. Daha ergenliği atlatmıyorsun. Bence ergenlik 23 yaşından sonra atlatılıyor.
Evet.
Yani 23 yaşına kadar bence ergen. Ya kızı da erkeği de, ben öyle söyleyeyim. Ya tabii daha olgun olanlar da var. Onları ben ayrı tutuyorum ama genel olarak bahsediyorum. Bakıyorlar çok tatlı evlilikleri var. Çok güzel geçiniyorlar. Çok güzel anlaşıyorlar falan. Böyle hani böyle evliliğe biraz da yaklaşıyorlar. Ha sonra da okulu bitiriyorlar, evleniyorlar. Ne oluyor? Ne oldu o hayaller? Ne oldu o gördükleriniz? Yani hiçbir şey gerçek değil.
Aynen.
Herkesin problemi var. Herkesin yaşadığı şeyler var. Zaten bir kadının bence
Bence bir bayan da kendi ayakları üzerinde durduktan sonra evlenmeli.
aynen öyle. Kendi ayakları üstünde durduktan sonra evlenmeli. Bence de. Kesinlikle buna katılıyorum. Sonra benim gibi evlendikten sonra <laughs> meslek sahibi olmaya çalışırsınız. <laughs> Yani ben bir örnek olarak. O yüzden bilmiyorum. Yani erken evliliğe her zaman için karşıyım. O da böyle yapıyor. Ona çok yakışıyor. Ben kendime de yakıştırdım. Yakıştı mı sence aşkım?
Bence gayet güzel oldu.
Böyle topuzsuz.
Topuz yok değil mi? Hiç yok.
Ha? Yok yok. Sadece saçımı bağladım.
Aynen öyle.
Hiçbir şey yok.
Güzel.
O da böyle yapıyor zaten. Burayı da bayağı sivri yapıyor. Aslında ben bu kadar böyle sipsivri hoşuma gitmiyor ama o nasıl yapıyorsa öyle yaptım.
Geldik sonuncusu Aslı Afşaroğlu'na. Hemen bir ceket giydim. O genelde böyle giymeyi seviyor ya, böyle ceket. İçine tabii tişört, kazak, gömlek öyle şeyler giyiyor. Ben de ona biraz benzetmek istedim. Ve Aslı Afşaroğlu. Aslı Afşaroğlu'nu gerçekten çok seviyorum. Böyle o bana böyle çok kültürlü, çok bilgili, bir şeyler için çabalayan, uğraşan öyle bir insanmış gibi geliyor. Yaşı da biraz onun galiba 25-26'larda falan diye tahmin ediyorum. Bir ara bu evlilik konusunda falan o böyle çok şey değil herhalde. Böyle hemen evleneyim gibisinden düşünmüyor. Bir ara sevgilisi vardı. Bir kere gösterdi. Sonra o sevgili kayboldu. Ne oldu? Sonra açıklama yaptı mı yapmadı mı bilmiyorum. Hani ayrıldılar mı ayrılmadılar mı? Bir kere böyle bir gördük sevgilisini, sonra gitti. Bir daha da görmedik. Büyük ihtimal ayrıldılar diye düşünüyorum. Onun haricinde ama kız gerçekten çok böyle azimli, başarılı biri. Bir ara kendisi adına iyi olacağını düşündüğü için İstanbul'a falan taşındı. Sonra orada yapamadı. Yani normal, yapamayabilir. Geri ailesinin yanına döndü. Ama onu ben takdir ediyorum. Gerçekten çok bilgili, kültürlü bir kız diyeyim yani. O yüzden en çok onu seviyorum ve onu izlemeyi seviyorum. Videolarını falan. Bu ara gerçi 2 aydır falan çekmişim video, baksana. En son böyle baktığımda en son 3 hafta önce, 4 hafta önce falan çekmişti video. Yeni video eklemişim Aslı Afşaroğlu.
Bir saat önce.
Ha, yüklüyor muymuş?
Hı hı.
En sonki videoları ne zaman? Bir ara bir ara verdi.
En son bir saat önce, ondan sonra bir ay önce.
Ondan önce de biraz daha ara verdi.
Yani ayda bir video atmış, öyle söyleyeyim.
Son zamanlarda böyle çok nadir video falan atıyor. İyi, bir saat önce atmış. Ne başlığı?
Alışveriş.
He. Şimdi onun şal yapışını göstereceğim. O biraz boneyi gösteriyor. Yani hepsinde olmasa da hemen hemen baktıklarımda boneyi gösteriyor. Böyle yapıyor ve saçını göstermemeye dikkat ediyor galiba. Çünkü o da bone kullanıyor. Ve topuz yapmıyor. Aynı Aybüke'nin yaptığı gibi saçını bağlıyor. Sadece üzerine bone takıyor. Şöyle yüzünü açıyor. Yüzü bayağı açık. Şöyle yapıyor. Sonra da tutuyor. Bağlıyor. Dur bakayım oldu mu? Öyle. Çok özenmeden ama güzel duran bir şal modeli yapıyor o da. Şöyle yüzümüzü açalım. Oldu mu sence Mehmet?
Bence çok benzedi. Şu an önümde onun videosunu izliyorum.
<laughs> Gerçekten. O böyle yapıyor.
Tıpkı aynı oldu. Evet.
Hı?
Aynı oldu.
Bu da Aslı Afşaroğlu. Galiba bu kadar. 6 tane falan yaptık herhalde.
Evet, bu kadar. Evet, bu kadar.
Kim yaptık? Toparlayalım. Rumeli Aşkına'yı yaptık. Bakar mısın aşkım? Rumeli Aşkına'yı yaptık. Sena Sever'i yaptık. Şüheda Türkoğlu, Aybukenur Demirci, Aslı Afşaroğlu. O zaman 5 tane çeşit yapmışız.
3 tane.
Videoyu kapatalım o zaman. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Mehmet arkadan abone olsunlar, abone olsunlar diyor. O yüzden kanalımıza abone olun lütfen. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız da kanal abone konuşamadım.
<laughs>
Videoyu beğenin. Ondan sonra abone olun.
Abone olun. Like atın.
Like atın. Böyle arada sırada dedikodular yapabiliriz. Daha bu seriyi beğenirseniz eğer ikincisini de çekeriz hani farklı kişilerde. Öyle. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.